Hepinize merhaba. Çiğdem tekniğiyle yazılmış Dramanın İçinde isimli türküyü önce okuyup sonra melodika ile çalacağımız yeni bir videom ile karşınızdayım. Haydi türkümüzün nota okunuşunu görelim. Türkümüzü sizler için ilk önce ben seslendireceğim. Sonrasında birlikte okuyacağız. Sol, sol, fa, la, sol, sol, fa, sol, la, sol, fa, sol, mi, re, re. Sustum. Sol, fa, sol, la, sol, sol, fa, sol, la, sol, fa, sol, mi, re, re. Sustum. Re, do, do, re, re, mi, fa, sol, fa, sol, mi, re, re. Sustum. Re, do, do, re, re, mi, fa, sol, fa, sol, mi, re, re. Sustum. Birlikte başlangıç için sayacağım. Sayışıma dikkat edin lütfen. 1, 2, 3, 1, 2, son 2 dedikten sonra giriş yapacağız. Başlıyorum. 1, 2, 3, 1, 2, son 2. Sol, fa, sol, la, sol, sol, fa, sol, la, sol, fa, sol, mi, re, re. Sustum. Sol, fa, sol, la, sol, sol, fa, sol, la, sol, fa, sol, mi, re, re. Sustum geçtim. Re, do, do, re, re, mi, fa, sol, fa, sol, mi, re, re. Sustum. Re, do, do, re, re, mi, fa, sol, fa, sol, mi, re, re. Sustum. Şimdi türkümüzü çalalım. Türkümüzün notasına baktığımızda do, re, mi, fa, sol ve de la sesleri karşımıza çıkıyor. Bizler türkümüzü seslendirmek için parmaklarımızı re notasından itibaren sıralayacağız. Do notasına basmak için işaret parmağımızı kullanacağız. Yani ikinci parmağımızı. Beşinci bölüme bu noktada lütfen dikkat edin. Şimdi sizler için birinci ve de ikinci bölümleri seslendiriyorum.
Tekrar seslendiriyorum. Birlikte çalacağız. Çalarken lütfen başlangıç sayışıma dikkat edin. Çünkü 1, 2, 3, 1, 2, son 2 dedikten sonra giriş yapmanızı isteyeceğim. Hazırız. 1, 2, 3, 1, 2, son 2. Hazırız. Tekrar başlangıç yapacağız. 1, 2, 3, 1, 2, son 2. Şimdi sizler için 3. ve de 4. bölümleri seslendiriyorum. Tekrar seslendiriyorum. Birlikte başlangıç yapmak için sayıyorum. 1, 2, 3, 1, 2, son 2. Birlikte başlangıç yapmak için tekrar sayıyorum. 1, 2, 3, 1, 2, son 2. Şimdi 1. 2. 3. ve 4. bölümleri sizler için bir defa çalıyorum. Bir kere daha çalıyorum. Birlikte başlangıç yapmak için sayıyorum. Biz çift tekrar olarak çalacağız. Sustan sonra lütfen başa dönmeyi unutmayın. 1, 2, 3, 1, 2, son 2. Şimdi sizler için 5. ve de 6. bölümleri seslendireceğim. Re notasından sonra basmam gereken Do notasında işaret parmağımı kullanacağım. Lütfen dikkat edin. Tekrar çalıyorum.
Birlikte başlangıç yapmak için sayıyorum. 1, 2, 3, 1, 2, son 2. Birlikte başlangıç yapmak için tekrar sayıyorum. 1, 2, 3, 1, 2, son 2. Şimdi 7. ve de 8. bölümleri sizler için seslendiriyorum. Tekrar seslendiriyorum. Birlikte başlangıç yapmak için sayıyorum. Hazırız. 1, 2, 3, 1, 2, son 2. Şimdi 5. 6. 7. ve 8. bölümleri sizler için bir defa örneklendiriyorum. Tekrar örneklendiriyorum. Şimdi birlikte başlangıç yapmak için sayacağım. Biz çift tekrar olarak çalacağız. Lütfen sustan sonraki dönüş başlangıcımıza dikkat edin. 1, 2, 3, 1, 2, son 2. Şimdi türkümüzü sizler için tekrarlarına dikkat ederek baştan sona kadar seslendiriyorum. Birlikte başlangıç yapmak için sayıyorum. Hazırız. 1, 2, 3, 1, 2, son 2.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.